Merhaba arkadaşlar. Malzeme bilimi dersimizin uzaktan eğitimdeki altıncı hafta e, konularıyla devam edeceğiz. Bu haftaki dersimizde organik malzemelerden bahsedeceğiz. E, bu Mergen sistemine yüklediğimiz e, ders sunumunda e, ders içeriği hakkında e, ilk iki slaytımızda bilgi verdik. Buna göre e, polimer e, kavramıyla başlayacağız. Polimerin ne olduğundan bahsedeceğiz. Doğal ve sentetik yani yapay polimerlerden bahsedeceğiz. Sonrasında polimerizasyon ve polimerizasyon derecelerinin etkileri nelerdir? Bunu anlatacağız. Oluşum reaksiyonlarına göre polimerler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu grupta katılım polimerizasyonu, yoğuşma polimerizasyonu yani kondenzasyon polimerizasyonu dediğimiz tür var. Sonrasında yapısındaki monomerin türüne göre polimerler nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz. Bu grupta da homopolimerler ve kopolimerler bulunuyor. Ee, Onu takip eden e, konuda moleküllerinin düzenleniş şekline göre, şekillerine göre polimerler nelerdir? Ee, Bunları anlatacağız. Ve molekül zincirlerinin e, değişik yapıları nelerdir? Yani taktisite dediğimiz kavram nelerdir? Organik malzemeler için bundan bahsedeceğiz. Ee, Sonrasında dallama ve çapraz bağlanma, vulkanizasyon, polimerlerde kristalinite, kristalinite derecesi nedir? Bundan bahsedeceğiz. Ee, ve takip eden üç başlıkta polimer kristalleri, termoplastik ve termoset polimerlerden bahsedip dersin ilk kısmını tamamlamış olacağız. Sonrasında elastik polimerler yani elastomer olarak bilinen malzemeler nelerdir? Ve e, bazı plastik malzemeler e, onu takip eden konuda anlatılacak. Bu grupta birçok e, farklı plastik malzemeler ve onların özelliklerinden bahsedeceğiz. Polietilen, politetrafloroetilen, poliasetilen, poliamid, poliamid altı altı, naylon olarak bilinen poliamid, e, florokauçuk, poliüretan, polivinil klorür, polipropilen, e, akrilonitril bütadien stiren, stiren, e, polistiren, polikarbonat, polimetil metakrilat ve fenolikler, epoksiler, polyester ve silikonlar e, bu e, plastik malzemeler içerisinde anlatacağımız konular olacak. Sonrasında polimerlerde viskoelastik şekil değişimi nasıl gerçekleşiyor ondan bahsedeceğiz. Termoplastiklerde kristalinite derecesiyle mekanik davranışların değişimi, yani bu viskoelastik değişim nasıl gerçekleşiyor ondan bahsedeceğiz. Yine benzer şekilde termosetlerde artan çapraz bağların malzeme rigidliğine etkisi nasıl oluyor onu göstereceğiz grafik üzerinde. Ve son olarak da farklı polimerlerin çekme eğrileri nasıl gerçekleşiyor? Yani çekme uzama eğrileri nasıl gerçekleşiyor? Bundan bahsedeceğiz ve dersimizi, bu haftalık dersimizi tamamlayacağız. Şimdi başlangıçta organik malzemeler nelerdir? Bununla başlayalım. Organik malzemeler denilince arkadaşlar karbonun hidrojen başta olmak üzere metal olmayan oksijen, azot, klorür gibi klor gibi elementlerle oluşturduğu büyük moleküllü bileşiklere, yani makromoleküllere biz organik malzemeler diyoruz. Doğal organik ve yapay organik olmak üzere iki ana sınıfa ayrılıyor bu malzemeler. Doğal organik malzemeler ağaç, deri ve benzeri türünden malzemeler. Yapay organik malzemeler de adından anlayacağınız üzere plastikler bu gruba giriyor. Bunlar laboratuvar ortamında insanlar tarafından üretilen, geliştirilen kimyasal organik malzemeler oluyor. Ve bu organik malzemelerin temsili kimyasal yapıları bu slaytınızın, sunumunuzun dört numaralı slaytında verilmiş durumda. Burada gördüğünüz gibi karbon ve hidrojen arasında en yaygın bu organik malzemelerin oluşurken bağların oluştuğunu söylemiştik. Ve onların arasında yüz dokuz virgül beş derecelik bir açı söz konusu bu oluşum sırasında. Ve bunlar da gördüğünüz gibi uzun zincir şeklinde büyük moleküller oluşturuyorlar. Ve sonrasında bu moleküller birlikte bulunup polimer veya plastik dediğimiz yapılar oluşturuyorlar. Bir sonraki konumuzda polimer nedir? Bundan bahsediyoruz. Polimer denilince arkadaşlar çok sayıda, yani poli dediğimiz kavram, küçük molekül, küçük moleküler birimlerin, yani mer dediğimiz kavram, uzun zincir halinde kimyasal olarak birleşip oluşturduğu makromoleküllerin ikincil veya çapraz bağlarla birbirlerine bağlanarak oluşturdukları malzemeler. Bu polimer dediğimiz malzemeler bu şekilde meydana geliyor. Bu tür malzemeler de üretimin belli aşamalarında akışkan, yani viskoz kıvam aldıkları için ve sonra bir kalıba enjekte edilerek şekil verildikleri için plastik adıyla da biliniyorlar. Bu, bu üretimde, endüstride kullanılan kalıplama yöntemi dediğimiz yöntemde bu polimerik malzemeler kullanılarak uygulanıyor arkadaşlar. Bu beş numaralı slaytınızın alt kısmında bu polimerin nasıl oluştuğu hakkında bir şematik gösterim verilmiş. Monomer olarak etilen monomerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi çift bağlı iki tane karbon ve üzerinde dört tane hidrojen atomu bulunuyor. Bu molekülün polimerizasyon reaksiyonu sonucunda polietilen dediğimiz bu tekrar eden birimi iki tane karbona bağlı dört hidrojenden oluşan uzun zincir şeklinde büyük bir molekül elde ediliyor. Buna da polimer deniliyor arkadaşlar. <clears throat> Burada polimer kavramının daha iyi anlaşılabilmesi için küçük moleküller ve monomerler ve makromoleküller, yani polimer dediğimiz makromoleküllerin bir gösterimi verilmiş durumda bir sonraki slaytınızda. Burada gördüğünüz gibi küçük moleküllere örnek olarak su, karbondioksit, oksijen, sodyum klorür, yani sofra tuzu olarak bildiğimiz tuz, sonrasında glikoz, şeker olarak bildiğimiz glikoz, stiren ve etilen. Bunlar da Polimerleri oluşturan monomerler arkadaşlar. Altta da makromoleküllere, yani büyük moleküllere, yani polimerlere örnek verilmiş. Yine bir önceki slaytımızda verilen örneğin aynısı, polietilenin örneği verilmiş. Monomer olarak etilenle başlanıyor. Gördüğünüz gibi monomerin içerisinde çift bağlı karbonlar birbirine çift bağlı bağlanmış durumda. Ama polimerizasyon reaksiyonu sonrasında bu karbonların birbirine tek bağla bağlandığını ve uzun zincir şeklinde bir molekül oluşturduğunu, yani makromolekül oluşturduğunu görüyorsunuz. Burada da tekrar eden birimimiz bu parantez içerisinde gösterilen birbirine tekli bağlarla bağlanmış iki karbon atomuna bağlı dört tane hidrojen atomundan meydana geliyor. Burada bir sonraki slaytımızda farklı polimerler için hem kimyasal şematik olarak gösterim hem de endüstriyel uygulamalardaki farklı ürünlerin örnekleri verilmiş durumda. Gördüğünüz gibi pet şişeler, filament halde renklendirilmiş lifler, borular, burada işte dalmada, sporda kullanılan dalgıç paletleri, bu paketlemede kullanılan bantlar, yine valizler, bu sert akrilonitril butadien stiren dediğimiz polimer kullanılarak üretilen, genellikle bu polimer kullanılarak, kullanılarak üretilen valizler ve yine orta kısımda da farklı polimerik yapıların kimyasal formüllerine şematik olarak gösterimi verilmiş durumda. Burada polietilen, polipropilen ve polivinil klorürün kimyasal yapısı şematik olarak gösterilmiş arkadaşlar. Sonrasında doğal polimerler geliyor. Polimerlerin doğal ve yapay olmak üzere iki ana sınıfa ayrıldığını söylemiştik. Doğal polimerlere örnek bu sekiz numaralı slaytınızda sol ve sağ taraftaki resimlerde verilmiş durumda. Sol tarafta A şıkkında saç, B'de kas, C'de D N A dediğimiz polimerik, doğal polimerik yapıları görüyorsunuz. Yine alt kısmında selüloz moleküllerinden oluşmuş, tamamı selüloz moleküllerinden oluşmuş pamuk lifini görüyorsunuz. O da polimerik bir yapıya sahip. Doğal polimerik yapıya sahip. Yine benzer şekilde hayvansal protein esaslı bir polimerik yapıya sahip olan yumurta örneği verilmiş. Yine benzer şekilde diğer bir bitkisel protein olan kauçuk, doğal kauçuk ve B şıkkında da, sağ taraftaki resmin B şıkkında da yine bu kauçuktan elde edilmiş, doğal veya yapay kauçuktan elde edilmiş, kullanılmış otomobil lastiklerini, araç lastiklerini görebilirsiniz arkadaşlar. E, yapay sentetik polimerlere geldiğimizde bunların da yine e, hem kimyasal olarak e, şematik gösterimleri hem de farklı uygulama ve e, yapılardaki gösterimleri verilmiş durumda. Sol tarafta polistirenden üretilmiş ve genellikle e, bu beyaz eşyaların içerisinde veya e, yapılarda karşımıza çıkan izolasyon veya paketleme malzemeleri. E, orta kısımdaki renkli e, kutucukların içinde farklı e, farklı polimerik e, malzemelerden üretilmiş e, yapıların e, mikroskop altındaki görüntüleri. E, sağ tarafa baktığımızda bu yine e, yapı malzemesi olarak kullanılan silikon ve onun e, kimyasal formülü. E, mutfaklarımızda her gün karşılaştığımız e, teflon e, kaplaması yapılmış mutfak gereçleri. Yine günlük hayatta çok kullandığımız teflon e, bantlar ve e, altta da teflonun e, kimyasal formülünün şematik gösterimi verilmiş durumda arkadaşlar. Şimdi e, polimerlerin polimerizasyon reaksiyonu sonucunda elde edildiğini söylemiştik. Polimerizasyona baktığımızda e, anlamamız gereken monomer birimlerinden başlayarak polimer zincirlerinin elde edilmesine yol açan reaksiyonlara, kimyasal reaksiyonlara polimerizasyon deniyor arkadaşlar. Burada üç tane örnek verilmiş. Polietilende, e, polietilen neydi? E, birbirine e, tekli bağlı bağlanmış iki karbon atomunun etrafında dört tane hidrojen vardı. E, burada da çok benzer yapıları görüyorsunuz arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda e, karbonların etrafında dört tane flor atomu var. E, böyle bir e, kimyasal yapıya sahip polimere biz e, politetrafloroetilen, yani teflon, ticari adıyla teflon olarak bilinen polimer diyoruz. E, polietilendeki hidrojen atomlarından birisi klorla, yani ikinci e, karbonun üzerinde hidrojen yerine klor bulunuyorsa buna polivinil klorür e, ismi veriliyor arkadaşlar. O da on numaralı slaytın sağ kısmında orta ortadaki e, kimyasal formülü temsil ediliyor. Ortadaki kimyasal e, formülle temsil ediliyor. Buna da P V C e, kısa ismiyle biliyorsunuz. Yine evlerimizde e, çok kullanılan hem e, yapı malzemesi olarak işte e, özellikle pencerelerde, kapılarda hem de e, tesisat sistemlerinde kullanılan su borularında bu P V C'den üretilmiş malzemeler kullanılıyor arkadaşlar. Üçüncü örneğimizde de polietilendeki hidrojen atomlarından yine bir tanesi bu sefer metil grubuyla C H üç ile yer değiştirirse bunun polimerizasyonu sonucunda da polipropilen dediğimiz yapı oluşuyor arkadaşlar. Polimerik yapı oluşuyor. Burada polimerizasyon derecesi denilen bir tane daha kavram var. Onun hakkında da biraz bahsedelim. Burada polimerizasyon derecesi arttıkça, yani zincir uzunluğu veya tek, zincir içerisinde tekrar eden birimlerin sayısı arttıkça malzemenin rigidliği ve akma dayanımı da artıyor arkadaşlar. Yani e, zinciriniz daha uzun e, bir hale geliyor. Buna bağlı olarak zincirin molekül ağırlığı artmış oluyor. E, ve bunun sonucunda da malzemenin fiziksel özelliklerinde e, değişiklikler meydana geliyor. Malzemeniz daha rigid ve akmaya karşı daha dirençli bir hale geliyor. E, yine benzer şekilde molekül e, yapısı karmaşıklaştıkça e, malzemenin yüksek sıcaklık dayanımı ve e, Yüksek sıcaklık dayanım özelliği gelişiyor ve yine erime noktası veya erime sıcaklığı da yükseliyor arkadaşlar. Benzer şekilde molekül yapısının karmaşıklaşması e, kristalleşme oranında düşmeye neden oluyor. Bu da e, kristalin e, yapıdaki polimerlerin e, daha çok e, basit yapılı e, polimerlerden veya basit kimyasal yapılı polimerlerden oluştuğunu söylememiz doğru olur bu noktada. E, molekül zincirleri arasındaki zayıf Van der Waals bağları, bunu daha önceki konularımızda anlatmıştık zaten. E, çapraz bağlarla e, güçlendirilebilir arkadaşlar. E, ve çapraz bağların oluşumuyla bu Van der Waals bağlarının güçlendirilmesi e, birlikte bulunan e, polimerik e, moleküllerin veya polimer zincirlerinin birbirleriyle olan etkileşimlerinin artmasına ve daha e, güçlü, daha kararlı yapıların oluşmasına neden oluyor. E, bu noktadan baktığımızda polimerik malzemeler çeşitli özellikleri temel alınarak üç e, temel sınıfa ayrılabiliyor arkadaşlar. Bunlar oluşum reaksiyonlarına göre polimerler, monomerlerinin türüne göre polimerler ve monomerlerinin düzenleniş şekline göre polimerler olmak üzere üç temel sınıf e, oluşuyor. Şimdi e, oluşum reaksiyonlarına göre polimerik malzemelere baktığımızda e, katılım ve kondenzasyon, yani yoğuşma dediğimiz e, polimerizasyon reaksiyonu türleri var. Şimdi katılım polimerizasyonu reaksiyonuna baktığımızda on iki numaralı slaytınızda sağ tarafta bu reaksiyonun e, nasıl gerçekleştiğini şematik gösterimi verilmiş durumda. Burada gördüğünüz gibi e, monomer moleküllerinin birbirine katılmasıyla oluşan polimerik bileşi, e, bileşiklere e, katılım polimerleri veya katılma polimerleri veya adisyon polimerleri deniyor arkadaşlar. E, herhangi bir yan e, ürün oluş, oluşmadan iki ayrı <clears throat> e, bağ oluşumu gerçekleşiyor. Burada gördüğünüz gibi başlama aşamasında O H yıldızla temsil edilen bir serbest radikal monomerinize bir reaktif bir özellik kazandırıyor. Monomerimiz burada etilen monomeri ve üzerindeki reaktif grubu monomerin üzerine aktararak bu polimerizasyon reaksiyonunun başlamasına neden oluyor. Sonrasında ortamda bulunan diğer monomer molekülleri de bu yapıya katılarak, bu reaktif yapıya katılarak zincirin uzamasına neden oluyor. Bu da iki ve üç numaralı adımlarda gösterilen büyüme adımının gerçekleşmesine neden oluyor. Son adımda da e, istenilen e, molekül ağırlığına ulaşıldığı, istenilen zincir uzunluğuna ulaşıldığı zaman bu reaksiyonun tamamlanması gerekiyor ki e, istenen özellikte bir polimerik malzeme elde edilebilsin. Burada da bitiş adımı e, dört ve beş e, numaralı adımlarda gösterilen bitiş adımı ile bu reaksiyon tamamlanıyor ve polimerik malzememiz e, elde edilmiş oluyor arkadaşlar. E, Katılım polimerlerinde e, monomerleri birbirine bağlayan kovalent bağ e, karbon atomları arasında kuruluyor. Burada gördüğünüz gibi tekli kimyasal bağlar, kimyasal kovalent bağlar kurulmuş durumda ve e, buradaki tekrar eden birimler de bu şekilde birbirine bağlanmış durumda. Buradaki örneğimizde polietilenin e, katılım polimerizasyonu sonucunda sentezi nasıl gerçekleşiyor ondan bahsettik. Sonrasında e, bir de ne dedik? E, yoğuşma polimerizasyonu yani kondenzasyon polimerizasyonu vardı. Bu e, polimerik malzemelerin sınıflandırılmasında, oluşum reaksiyonlarına göre sınıflandırılmasında. Buradaki örneğimizde de e, bağ oluşum reaksiyonu sırasında polimer zincirine girmeyen bir e, molekül açığa çıkıyor. E, burada açığa çıkan e, moleküller genellikle e, düşük molekül ağırlıklı küçük e, moleküllerden oluşuyor. E, su, hidroklorik asit veya <clears throat> asetik asit gibi e, veya alkol gibi, metil alkol gibi e, basit moleküller bu tip reaksiyonlar yani kondenzasyon reaksiyonu sonucunda ortaya çıkan moleküller arkadaşlar. Burada formaldehidin polimerizasyon reaksiyonu verilmiş. Bu reaksiyon sol alt kısımdaki on üç numaralı slaytınızda sol alt kısımdaki resimde gösterilmiş durumda. Burada formaldehite baktığınız zaman polimerizasyon reaksiyonu gerçekleştiği zaman bu kesikli daire içerisinde, içerisinde gösterilen iki hidrojen ve bir oksijen atomu birleşerek su molekülü olarak bu reaksiyondan yan ürün olarak çıkıyor arkadaşlar ve geriye formaldehitin polimeri, polimerik yapısı kalıyor. Ve bu yapıda sağ tarafta gördüğünüz şekilde üç boyutlu ağ yapıda, yani network dediğimiz yapıda bir polimerik yapıyı oluşturuyor. Formaldehitin de yapısı bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. İkinci temel sınıfımız, polimerlerin ikinci temel sınıfı yapısındaki monomerin türüne göre yapılan sınıflandırma. Burada da homopolimer ve kopolimer dediğimiz iki tane kavram var. Bir tek tür monomerin polimer, polimerleşmesi ile oluşmuş polimerlere homopolimer ismi veriliyor. Bu şimdiye kadar örneğini verdiğimiz polietilen buna güzel bir örnek arkadaşlar. Burada resimde gördüğünüz gibi on dört numaralı slide üzerindeki resimde gördüğünüz gibi A A A şeklinde, yani aynı e, tekrar eden birimin e, zincir boyunca e, birbirine takip etmesiyle oluşan polimerlere homopolimer ismi veriliyor. Ee, yine e, burada ikinci bir kavramımız vardı kopolimerde. O da bir monomerin polimerleşme sırasında başka bir monomerin oluşmakta olan polimerik yapıya katılmasıyla oluşan polimerlere e, kopolimer ismi veriliyor. Kopolimerler de kendi aralarında üçe ayrılıyor arkadaşlar. Ard arda olan kopolimerler yine adından anlayacağınız gibi bu yapıyı oluşturan, yani kopolimer yapısını oluşturan monomerlerin birbirini takip edecek şekilde, yani A B A B şeklinde oluşturduğu kopolimer e, zincirler. Blok kopolimer dediğimizde yine adından anlayacağınız üzere e, bu polimerik malzemeyi oluşturan monomer gruplarının bloklar halinde bu zincir boyunca birbirini takip ettiği yapılar oluyor. Rastgele kopolimerde yine adından anlaşılacağı üzere bu kopolimer yapıyı oluşturan E, monomerlerin zincir e, ekseni boyunca herhangi bir sıra veya düzen gözetmeksizin e, birbirini takip ettiği yapılar oluyor arkadaşlar. Ve e, üçüncü sınıfımızda e, moleküllerin düzenleniş şekline göre polimerler. E, burada da üç e, farklı e, yapımız var yine. Lineer polimerler, dallanmış polimerler ve ağ şeklinde yani network dediğimiz e, polimerler arkadaşlar. E, burada polimerlerin e, mekanik özellikleri e, bu polimer zincirinin yapısı tarafından e, belirleniyor arkadaşlar. Lineer polimerlerde bu e, sağ tarafta e, üst kısımda resmini gördüğünüz lineer şekildeki zincirlerden oluşmuş polimerler. Yapıları düz zincir şeklinde ve zinciri oluşturan atomlar veya tekrar eden birimler, birimler kendi aralarında kovalent kimyasal bağlarla e, bağlı iken zincirlerin arasında yani e, tekil e, zincirlerin arasında e, Van der Waals bağları ile etkileşim kuruluyor arkadaşlar. Bunlar zayıf etkileşimler. Bu yüzden e, lineer polimerler e, birbiri üzerinden kolaylıkla kayıp, kayıp e, şekillendirilebiliyorlar arkadaşlar. E, burada e, ikinci grubumuza baktığımızda, ikinci sınıfımıza baktığımızda polimer zincirinde dallanmalar varsa bu tip polimerlere de dallanmış polimerler diyoruz. Yine sağ tarafta orta kısımda e, şematik olarak gösterilen polimerler bu gruba giriyor. Gördüğünüz gibi bir tane ana zincir e, e, ana zincir e, molekülümüz var ve bunun belli noktalarından e, yan, daha küçük yapıdaki yan e, dallar bu zincire bağlanmış durumda. Bu şekildeki dallanmalar dallanmış polimerlerin oluşmasına neden oluyor. E, lineer polimerlere kıyasla zincir dolgusundaki verimlilik e, veya yapıdaki zincir yoğunluğu e, biraz daha azalmış durumda. Çünkü e, bu yan dallanmalar e, yapı içerisinde boşlukların artmasına ve e, zincirler, zincir hareketlerinin azalmasına neden oluyor arkadaşlar. E, üçüncü e, çeşide baktığımızda e, polimerik zincir üç boyut boyunca dallanmış durumda ise e, bunlara da ağ şeklinde dallanmış polimerler veya network polimerler ismi veriliyor. Bu da yine sağ tarafta en alttaki e, şematik resimde gösterilmiş durumda. Gördüğünüz gibi ana zincir e, e, polimerleri e, birbirlerine e, çapraz bağlarla bağlanmış durumda. Ve e, ortaya üç boyutlu e, ağ şeklinde karmaşık bir polimerik yapı e, çıkmış arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.